Değerli basın mensupları, hepimizin malumu olduğu üzere ülkemizin en önemli gündem başlıklarından birini halen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmeye devam eden anayasa değişiklikleri oluşturmaktadır. Bu konuda <clears throat> özellikle şunu ifade etmek isterim ki, Saadet Partisi olarak bizler birlik ve beraberliğimizi güçlendirecek, demokratik anlayışımızı olgunlaştıracak, ülke istikrarına katkı yapacak her türlü girişimi önemli buluyoruz. Yeni anayasa çalışmalarına da gündeme geldiği ilk andan itibaren bu çerçevede değerlendirdik. Yeni milletimizin talep ve beklentileri doğrultusunda hazırlanmış en uygun anayasanın ortaya çıkması için iyi niyetli ve samimi bir çaba ortaya koyduk. Bu amaçla alanında uzman akademisyenlerin, sivil toplum kuruluşu temsilcilerinin, kanaat önderlerinin ve araştırma kuruluşlarının görüş, değerlendirme ve tekliflerine başvurduk. Sadece bu meseleyi çalışmak üzere içinde hukukçuların, siyasetçilerin, anayasa uzmanlarının yer aldığı bir komisyon oluşturduk. Büyük bir titizlik ve hassasiyetle nasıl bir yönetim sistemi olmalı sorusunun cevabını aradık. Yaptığımız bu çalışmaların neticesinde ortaya çıkan tespit, değerlendirme ve önerilerimizi bir rapor haline getirdik. Bununla da yetinmedik. Saadet Partisi olarak bu amaçla bizzat Sayın Cumhurbaşkanımızı makamında ziyaret etmeyi arzu ettik ve gerçekleştirdik bu görüşmeyi. Kendisine bu konudaki düşüncelerimizi şifahen ifade etme fırsatını bulduk. Ayrıca bu tespitler doğrultusunda hazırladığımız bir mektupla da başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Sayın Başbakan'a, siyasi partilerin genel başkanlarına, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan partilerin grup başkanlıklarına bu tekliflerimizi, temennilerimizi ulaştırdık. Kıymetli arkadaşlar, Saadet Partisi olarak bu konuda ne düşünüyoruz, ne diyoruz? Bunu da sizlerle burada paylaşmak istiyorum. Birincisi, en başından beri prensip itibariyle yönetimde istikra, istikrarı, yargıda adaleti tesis edecek, ülkemizi huzuru ülkemizi huzura kavuşturacak başkanlık sistemine ya da bugünkü ifadesiyle Cumhurbaşkanlığı sistemine karşı olmadığımızı defaatle ifade ettik.
Aksine Türkiye büyüklüğündeki başkanlık sistemine ilişkin ilk öneriyi de yapan siyasi hareketin bir milli görüş olduğunu da defaatlerce dile getirdik, söyledik. Ancak bizim bu değişikliklerde, değişikliklerde olmazsa olmaz olarak gördüğümüz bazı hususlar var. Ben bugün özellikle bu hususları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu tespitlerde, bu kapsamda özellikle iki konuyu önemsiyoruz. Bunlardan bir tanesi kuvvetler ayrılığı ilkesidir ve mutlaka sağlanmalıdır. Kuvvetler ayrılığı ilkesi olmazsa olmaz bir şarttır. Yasama, yürütme ve yargı arasındaki uyum ve denge, birinin diğeri üzerinde herhangi bir hakimiyet ya da vesayet oluşturmasına imkan vermeyecek bir şekilde düzenlenmelidir. İkincisi yine önemli bir husus, güçlü bir meclis milletin temsilcisi olarak olmazsa olmaz şarttır. İcranın tek elde toplandığı Cumhurbaşkanlığı sisteminde istikrar en önemli avantajlardan birisidir. Hükümet kuramama ya da kurulmuş hükümetin güven oyu ile düşürülmesi gibi kaygılar artık bu sistemde olmayacağı için güçlü bir güçlü bir icra sistemi ortaya çıkacaktır. Ancak güçlü bir yürütme organı ile doğrudan orantılı olarak milleti daha büyük bir çoğunlukla temsil edecek olan meclis ise mutlaka vesayet altında olduğu intiba doğmadan teşekkül ettirilmelidir. Bu bapta seçim barajı mutlaka kaldırılmalıdır. Cumhurbaşkanı nihayet yüzde elli bir oyla da seçilebilir. Hatta birinci turda güven oyu alamazsa tamamının vatandaşın, ikinci turda yüzde elliyi geçerse demek ki toplumun belli bir kısmını esas itibariyle kısmının desteğini alıyor. O halde onun karşısında hiçbir barajı olmayan, toplumdaki bütün görüşlerin temsil edildiği bir meclis olmazsa olmaz diye düşünüyoruz ve bundan dolayı da seçim barajı mutlaka kaldırılmalıdır. Bugüne kadar seçim barajının Üzerinde durulan yürütmede istikrar ilkesi iyiydi. Artık böyle bir endişe olmadığına göre toplumun bütün kesimlerinin mecliste temsil edilmesi gerekir. Güçlü bir meclis için siyasi partiler kanunundaki seçim barajları tamamen bu yönüyle kaldırılmalıdır kanaatindeyiz. Böylece Türkiye Büyük Millet Meclisi toplumun bütün kesimlerinin temsil edildiği, gerçek manada milli irade tecelligahı olma özelliğini kazanacaktır. Yine güçlü bir meclis için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kanun yapma, bütçeyi onaylama veya değiştirerek onaylama ve denetleme hakkı mahfuz kalmalıdır. Burada da herhangi bir tereddüt kesinlikle kabul edilemez. Ayrıca Milli Savunma, Adalet ve İçişleri Bakanlıkları gibi bazı önemli ve stratejik bakanlıklara atanacak isimlerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayına sunulması sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değil, millet nezdinde hükümete saygınlık kazandıracaktır. Bir başka husus, gen soru hakkının korunmasıdır. Bunu hükümet için söylemiyoruz. Cumhurbaşkanı için söylemiyoruz. Ama hakkında herhangi bir suç isnadı bulunan, ciddi bir suç isnadı bulunan bakanlar için bu gen soru benzeri bir soruşturma ve hesap sorma mekanizmasına ihtiyaç vardır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin millet adına yürütmeyi denetlemesi aslında bir zarurettir. Tabii bir başka endişe, Türkiye yeni seçilecek part- Cumhurbaşkanı'nın partisi ile irtibatının kesilmemesi de bir endişe vesilesidir. Bugün Cumhurbaşkanı bir partiden seçilmiş olsa bile tarafsızdır. Kendisinin partisiyle alakası kesilir ve milletin tamamını temsil eder, kucaklar. Millette de o duygu istese de istemese de doğar. Ancak bugünkü şartlarda sistem değişir. Cumhurbaşkanlığı yüzde bir elli bir oyla farz muhal seçilirse ve partisiyle irtibatı devam eder, özellikle de partisinin yönetimi onda olursa bu tarafsızlık ilkesini zedeler endişesindeyiz. Bu kanaat maalesef şunu ifade edelim ki kamuoyunda bir bugünden bile bir endişeye vesile olmuştur. Ama bu anayasa değişikliğinin meclisten geçmesi konusunda ısrarlı olan hükümet tarafı bunu pek de şu andaki şartlarda umursar gibi gözükmemektedir. Halbuki tarafsızlık ve eşitlik ilkesi hakikaten Türkiye'deki iç barışın en önemli unsurudur kanaatindeyiz. Son olarak da kuvvetler ayrı, ayrımı prensibinin bir ayağı da bildiğiniz gibi yargı bağımsızlığıdır. Yeni anayasa teklifi çerçevesinde titizlikle üzerinde durulması gereken en önemli hususun bu olduğu kanaatindeyiz. Yasamanın ve yürütmenin etkisinde kalacak şekilde bir düzenleme yapılırsa bu adalete olan güveni sarsar. Çünkü adalet hakikaten mülkün temelidir. Hepimiz biliyoruz ki buradaki mülk mal değil, devlet manasına kullanılmıştır. Yargının bağımsız olmadığı bir yerde haktan, hukuktan, adaletten bahsetmek mümkün değildir. Yargı bağımsızlığı ülkede huzurun, barışın, kardeşliğin tesisi için olmazsa olmaz bir husustur. Takdir edersiniz ki herhangi bir organ veya kişinin etkisinde kalma ihtimali olan bir yargıdan adalet beklemek de hayal olur. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, mecliste bulunmadığımız için şu anda meclise takdim edilen on sekiz maddelik anayasa değişiklik teklifini tek tek madde madde alıp inceleme ihtiyacını duymadık. Her konu hakkında bir görüşümüz var ama bunu kamuoyuyla paylaşma ihtiyacını duymuyoruz. Önemli gördüğümüz, olmazsa olmaz diye gördüğümüz hususları hem parlamentoda grubu bulunan parti mensuplarıyla, liderleriyle hem de parlamentoda olmasa bile geçmişte siyasi hayatta yer almış parti mensuplarıyla paylaştık. Bunu da bir vazife olarak gördük. Bu üzerinde durduğumuz temel hususları ümit ediyorum ki görüşmeler esnasında meclisimiz olgunlaştırır ve bir dayatma olmadan anayasa değişikliği gerçekleşir. Biz anayasa değişikliğinin, başkanlık sisteminin memleketimize huzur getirmesini isterken üzülerek ifade edelim ki mecliste farklı sebeplerden dolayı bir anayasa yapılırken asgari müştereklerde birleşme yerine kavga, şiddet akıl almaz bir davranıştır. Bu bizim kendi içimizde milletin meclise olan güvenini sarsar. Dünyada da itibarımızı düşürür. Kim sebep oldu ben üzerinde durmuyorum. Ama şunu biliyoruz ki anayasayla ilgili her oylama, ister maddeler üzerindeki oylama olsun, isterse anayasanın tümü üzerindeki oylama olsun, gizlidir. Birileri çıkıp bunu ihlal ederse bu suçtur. Bunu alenen mecliste ihlal eden insanın çıkaracağı anayasaya da benim güvenim kalmaz. Bunun bir maksadı olması icap eder. Adeta bu anayasaya destek ben veriyorum, benden kimsenin korkusu olmasın, endişesi olmasın der gibi mezarlıktan geçerken türkü söyleyen adama benzer insan. Niye gizli olması gereken bir oyu alenileştiriyorsunuz? Ya kendinizden korkuyorsunuz veya başkasını etki altına almak istiyorsunuz. Bu doğru değil. Mecliste anayasa görüşmeleri yapılırken grup kararı alınamaz. Onun için Sayın Bahçeli belki gene çevresini etkilemek üzere ama prensiplere uyarak ben böyle bir anayasaya şahsen müsbet oy vereceğim dedi. Ama grup kararı alamadı. Başkasına siz de benim gibi yapan, yapın diyemedi.
Çünkü açık bir hüküm var. Siz daha işin başında besmele çekerken ben anayasaya uymuyorum, hodri meydan derseniz toplumun güvenini kazanamazsınız ki, isterse geçsin. Sizin çünkü yürüyüşünüzden ne yapacağınızı anlar millet. Ta baştan anayasayı ihlal ederek yola çıkanların bilahare kendi yapacakları anayasaya uyacaklarının teminatı nedir? Arkasından da kavga gürültü çıkar mecliste. Bizim istediğimiz barış olsun ama bugün meydana gelen hadiseye bakıyoruz. Ey toplum, bize bakarak siz de kendinize gelin. Biz nasıl birbirimize girdiysek yeri geldiğinde siz de hiç çekinmeyin manasına gelir. Bu bizi üzer. Özellikle mecliste grubu bulunan partilerin tamamına sesleniyorum ama iktidar partisinde bulunan arkadaşlarımızın, milletvekillerinin büyük bir kısmı bizimle geçmişte aynı siyasi siyaseti paylaşmış arkadaşlarımız. Özellikle onlardan istirham ediyorum. Biz başkanlık sistemi geldiği takdirde istikrar sağlanır yönetimde. Bu istikrarın sağlanması hükümeti rahatlatır. Böylece ülkeye huzur gelir diye bir ümit beslerken e böyle bir değişiklik daha meclis safhasında kavgaya sebep olursa bu bizim endişemizi kat kat artırır. Şunu arkadaşlar bilsinler ki kavgayla bu iş meclisten geçse bile onun arkasının nereye gideceğini tahmin etmek kolay olmaz. Geçse bile, bu yürürlüğe gire, girse bile eğer toplumun bütün kesimlerinde itibar görmezse o zaman üzülerek ifade edeyim ki bu anayasa değişikliğinden beklenen netice doğmaz. Biz bu tespit ve önerilerimizi bir kardeşlik vazifesi olarak yapıyoruz. Samimiyetle, içtenlikle söylüyoruz. Bir art niyetimiz yok. Bir beklentimiz de yok. Biz inandığımız gerçekleri tarihi bir sorumluluk olarak bütün milletimizle ve burada bulunan siz kıymetli basın mensuplarımız ve arkadaşlarımızla paylaşmak istiyoruz.
Şüphesiz ki güç ve kudret sahibi yalnız ve yalnız Cenab-ı Hak'tır. Bu vesileyle bir kez daha ülkemizde artan terör hadiselerinde hayatını kaybeden kardeşlerimize, emniyet görevlilerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyor. Onların yakınlarına da başsağlığı temenni ediyoruz. Elbette bir başka hususta şu anda Cenevre'de yürütülen Kıbrıs görüşmeleridir. Bu da bizi endişeye sevk ediyor. Anlamadığımız bir husus var. Niye toprak tavizinde bulunacak Türkiye veya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti? Neden birilerine üs verilecek ayrıca? Yani <laughs> Annan planı devreye sokulduğunda biz bunun kabul görmemesi için büyük bir gayret göstermiştik Kıbrıs'ta. on on beş civarında arkadaşımız iki haftadan daha uzun bir süre Kıbrıs'ta kaldılar. Bizim toplumumuzu ikna edemedik. Büyük bir kısmı anlat, Annan planına evet dedi. Cenab-ı Hak yardımımıza bizim hasmımızla yetişti. Onlar reddettiler. Böylece bugün Kıbrıs hala Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti varlığını güneydeki komşumuzun verdiği red oyu sayesinde devam ettiriyor. Şimdi bir gaflet daha yapılır da eğer hiç de gereği olmayan, hepimizin içini burkacak tavizler verilirse bu hakikaten milletimizi üzer ve yazık olur. Özellikle böyle bir dönemde hukuksuzluklarla gelen bir süreç neticesinde beklediklerimizin dışında bir karar çıkması bizi derinden yaralar. Bunun da kamuoyu tarafından bilinmesini arzu ediyorum. Buraya katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.